Kurban, insanın Rabbine yakınlaşmasının ve şükrünü paylaşmasının en güzel yollarından biridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Kim adakta bulunursa Allah'a itaat içeren adağını yerine getirsin" buyurmuştur. Adak kurbanı, kişi dileğinin gerçekleşmesi halinde Allah'a şükür olarak kesilir ve etinden adağa adayanlar yiyemez. Tamamı ihtiyaç sahiplerine ulaştırılır. Yeni doğan çocuk için kesilen akika kurbanı ise bir şükür ve bereket vesilesidir. Doğumun 7. gününde kesilir, etleri ihtiyaç sahiplerine dağıtılarak birçok haneye umut olur. Yetim ve Öksüzler Derneği olarak bağışladığınız akika ve adak kurbanlarını her haftaki Afrika, Afganistan, İdlib ve Türkiye'de ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Bağışlarınız Perşembe gününe kadar ulaştığında hafta sonu kesimler yapılır ve kesim videolarınız WhatsApp üzerinden ulaştırılır. Akika veya adak bağışınız yetim bir sofraya bereket, bir annenin kalbine huzur, bir çocuğun yüzüne mutluluk olabilir.